Bir inek taklidi yapsana ya. <laughs>
No!
Abi bilir abi. Abi bilir.
Dayanamıyor.
<laughs> Dayanamıyorum.
Neye? Trafiğe.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün çok farklı videoyla beraberiz. Bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? İstanbul trafiğinde bir gün geçirmek adlı bir video çekiyoruz.
Evet.
Bakın bu bir şey söyleyeceğim bu arada. Hangi arabayla gidiyoruz?
Adamdaki lükse bak. Hangi arabaya gitti?
<laughs> Bununla mı gidiyoruz? <laughs> Tamam. Şey yap ya, girmeyeyim ben şimdi şuraya. Ben şurada bekliyorum o zaman. Bekliyorum orada. Bak. Arkadaşlar bu arada siz de kanala abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorum abone olmuyorsunuz. 2 saniyenizi ayırın, abone olun. Bedava ya. Bedava 2 dakika abone olun. Neyse bekliyorum. Otostop çekeceğim şimdi, seyredin. <laughs> Enişte ne yaptın? Sattın mı Doblo'yu?
Doblo'yu sattık, buna biniyor.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bira bismillah.
Yalnız yola çıkmadan bazı hazırlıklarımız var. Öncelikle kemerimizi takıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Hemen ben de takayım bir saniye.
Çünkü uzun yolculuğa gidiyoruz.
Şöyle hemen bir saniye takıyorum abi.
Yalnız bakın şöyle hilelere aldırış etmiyoruz.
Şimdi öyle bakayım.
<laughs> Bunu iptal ediyoruz.
<laughs> Evet.
Bu kısa yolda lazım oluyor.
Şöyle.
Evet, kemerimizi takıyoruz.
Oğlum bir yandan kamera tut, bir yandan kemer takmak da ayağı zormuş bu arada.
Ve maskemizi de takıyoruz çünkü dışarı şu anda pandemi sürecinde olduğumuz için.
Ana maskemi unuttum.
Arkadaşlar enayi Nur'la gitti maske almaya. Yani yola çıkacaksan, uzun bir yolculuğa çıkacaksan maskeni alacaksın arkadaş. Pandemi sürecindeyiz yani. Doğru değil mi? Bu arada bakın dudaklarım arkadaşlar çok fena yaralar çıktı. Yani bunlar hep yoğun stresten dolayı. Sevralp'tir, Todex'tir derken kafamızı çok fazla verdik o tarz videolara. Şimdi de ilk defa bir trafik yolculuğunu vlog haline çekeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Bu arada enayi geldi arkadaşlar.
Ne dedin, ne dedin sen? Ne dedin sen?
<laughs>
Ne dedin sen? Ha?
Enayi mi dedin? Oğlum maske ne güzel duruyor lan. Şöyle hemen alıyorum. Arkadaşlar bu arada biraz sallıyor olabilir. Ona yapacak bir şey yok.
Bu arada biz şeyden bahsediyorduk ya.
Derim.
Bu trafik, pardon birkaç ders veriyordum. Onlara da devam edelim. Öncelikle kemerimizi takıyoruz. Bakın baştan alıyorum ha.
Evet.
Kemeri geri çıkardım sırf tekrar göstereyim diye. Maskemizi takıyoruz.
Ben de unuttum bak yine, görüyor musunuz arkadaşlar? Aa ne kadar ayıp. Hemen şöyle kemerin altından geçeyim size.
Ama şöyle bir şey var. Maskeyi tam takmayacağım arkadaşlar. Sesimi daha iyi duyabilin diye. Dışarı çıkacağım zaman falan takarım yani. O sıkıntı yok.
Evet.
Evet, başlıyor muyuz? Hazır mıyız?
Ben de şöyle durayım o zaman. Aa dudağım yara olmuş.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Eskiden var ya buralar hep böyle dutluktu biliyor musun? O zamanlar tabii sen dünyada yoktun, ben vardım.
Ha, biliyorum. Yani buralar bizim mahalle.
<laughs>
Buralarda ayık olacaksın.
Tabii.
Orada camlar hiç pis. Temizle demiyorsun ya.
Ben mi şoförüm? Allah Allah. Bakayım sağda araba var mı? Sağ serbest değil. Evet sağ serbest. Solda Mercedes, arkada Mazda, gazla koçum gazla.
Irmağının akışına ölürüm.
Bu arada buradan sayın babama sesleniyorum.
Sayın babam.
Arabada bir damla mazot bırak ya.
<laughs>
<laughs> Mazot yok arabada. <laughs>
Sayın babama sesleniyorum. Bak ışığı yanmış lan.
Mazot işi yanık ya.
Evet bu arada bakın dikkatimi bir şey çekti. Babam güzelce bir şey yapıştırmış buraya. Ne demiş? Lütfen araç içinde sigara içmeyelim. Sarı yere okuyamadım, bakıyorum. Farları kapatalım. Aracı temiz tutalım demiş. Ya görüyorsunuz değil mi? Adam ne kadar böyle tam kuralcı yani, helal olsun.
Kuralcı yani.
Buradan babam bir alkış gönderiyorum hemen. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Bizim videomuz ne? İstanbul trafiğinde bir gün. O zaman İstanbul trafiğinin en yoğun olduğu bir bölgeye gitmemiz lazım.
Evet. O zaman
Esenyurt.
aynen o Esenyurt.
Uyar mı?
Doğru Esenyurt.
Uyar mı?
Mantıklı.
Gerçekten arkadaşlar şimdi bu İstanbul'da kalanlar biliyor zaten. Ana E5 üzerinde Esenyurt'a ayrılan yol her zaman trafiktir.
Aynen.
Şimdi gittiğimizde yine göstereceğim size. Zaten şu anda öğlen vakti, yani şu an saat 10.30-11 civarı. Şimdi bir dakika şöyle bir dönelim. Bomboş yola gitmeyen bir araba. İşte bak bunlardan çok çok sık rastlıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Doğru. Evet.
Bak öndeki kamyon yardırmış gidiyor. Şu kedi marka araba.
Şu an hızımız var ya 30 falan yani, o derece yavaş gidiyor adam. Bomboş yol. Hani en azından 50 ile gitse yine bir şey demeyeceğiz. Şu yolda da 30'la gitmezsin yani. Arkadaşlar yolda 3 tane kırmızı ışık var geldiğimiz güzergahta düzlemesine. Üçüne de takıldık. Böyle bir şanssızlık var mı ya? He?
Sorma ya.
Bu arada hazır kırmızı ışıktayken sana güzel nacizane bir sorum var.
Evet.
Kırmızı ışıktayız, tamam mı? Ve sarı ışık yandı. Sarı ışık yandığı gibi ne yapmalıyız?
Kornaya basacaksın, ne yapacaksın? <laughs> Bak yandı, şu an basacak.
<laughs>
Ama işte trafik adabı diye bir şey var ya.
Oğlum gerçekten bu arada dediğini yapan aşırı fazla insan var ya. Böyle daha sarı yanmasını bırak.
Tabii ben bir dakika.
Karşı taraftaki şu taraftaki araçlar var ya. Onlar durdu, sıra bize geleceğini biliyorlar ya. Daha sarı yanmadı. Doot böyle basıyorlar. Bize şöyle güzelinden bir keko sürüşü yapsana.
Tekrar söyleyeyim. O zaman bir saniye.
<laughs> Tespit atakıyor. <laughs> Böyle vites 1'de 5'te gider gibi.
Evet.
Bir tane daha yaptırayım o zaman sana şöyle güzelinden bir tane. Ne olsun ne olsun. Dolmuş şoförcüsü böyle. Dolmuş şoförü aynen.
Ne olmuş?
Dolmuş şoförü yap bize. <laughs> Süspansiyon da kendi yapıyor. Bak gerçekten güzel bir tane buldum bak. Bunu yapmanı gerçekten bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacaksın. Bize güzelinden şöyle en güzelinden tamam bak. Gerçekten böyle onu izlerken yaşayacağım, tamam mı? Böyle arabayı yeni kullanmasını öğrenmiş, tamam mı? Trafiğe yeni çıkmış, ehliyetini yeni almış, böyle güzel böyle kız sürüşü yap bize, tamam mı? Bakalım nasıl yapacaksın.
Evet. Onlar onu çeyrek geçe gibi tutuyorlar galiba. Şöyle bir şey.
Ha aynen, kurala uyarak yapıyorlar.
Bir de biraz yakından şöyle.
Ha, koltuğu yaklaştırıyorlar. Şöyle boynunu uzatarak.
Ay. Ay fren neredeydi?
<laughs>
Ay ben elim ayağım titriyor şu anda. Aa, arkadan araba gidiyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar gerçekten hani ya bütün kadınlar böyle demiyoruz.
Evet.
Bak bunu gerçekten söylüyorum. Bazı kadınlar var gerçekten erkeklerden daha iyi sürüyorlar. Bunu <laughs> ya gerçekten yapanlar var ama geneline baktığımız zaman, biz genellemesine söylediğimiz zaman yani çok fazla şekilde bu şekilde kullanılan var.
O arkadan bir selektör yapıyor var, yol boyu seni kovalıyor.
Özellikle yeni kullanmasını öğrenenler. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi işinizden, ya bunlar sözde İstanbul trafiği dediler. Hani nerede trafik diyor olabilirsiniz. Daha buralar değil, daha alıştırıyoruz sizi. Daha yavaş yavaş göreceksiniz.
Daha bak şu an şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Silivri tarafında olduğumuz için Silivri'den zaten Beylikdüzü'ne kadar trafik yok.
Evet.
Beylikdüzü'nden sonra başlıyor.
Yalnız İstanbul'un içine gittikçe hava sıcaklaşıyor, farkında mısınız? Çünkü neden? Silivri soğuktur. <laughs>
<laughs> Güzel. Bakın arkadaşlar şu anda trafik başlamaya başladı. Başlamaya başladı.
Başlamaya başladı. Güzeldi.
Şu anda ne oluyor?
Lan! Telefon <laughs> şey düşürdüm. Kamera düşürdüm, kusura bakmayın.
Şu andaki tek görevin kamera tutmak, onu da başaramıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, düşürdüm sizi, düştünüz. O zaman sana bir soru daha geliyor, hazır mısın? Böyle arabada gidiyorsun, tamam mı?
He.
Yanında muavin koltuğunda sevgilin var. O yolculuğun güzel geçmesi için neler yapman gerekir?
Şimdi öncelikle karşılıklı birbirinizin kemerlerinizi bir takın.
Tamam.
Yani birbirinizin kemerini takın derken sen onun o senin tak tak demiyorum.
<laughs> Bu pasta muhabbeti, düğünde pasta veriyor biri.
Ha öyle demiyorum yani. Hani herkes kendi kemerini bir taksın.
Evet.
Sonra sen ayrıyeten sevgilinin
Ağzını bantla ki.
<laughs>
<laughs>
yol boyu rahat et. Onları dışlıyormuşuz gibi bir imaj oluyor ama gerçekten biz biraz espri işine vuruyoruz yani işte arkadaşlar.
Hayır değil. Evet.
Evet, ilk metrobüs durağımız arkadaşlar. Bu arada gittikçe adres olarak da bilgilendirelim.
Evet.
Şu anda burası İstanbul'daki metros nerede çıktı?
Metro Suite mi diyecektim?
Metronun metrobüsü olan konuşamıyorum.
Evet. Evet, buradan buraya kadar dolmuşlar. Ne bileyim şu tarz İETT araçları falan geçiyor.
TÜYAP durağı burası.
Silivri bilekler geliyor arkadaşlar buraya kadar. Buradan hemen şu üste geçiyorlar. Buradan da metrobüsle bilmeyenler için söylüyoruz. Ya biliyoruz işte, artistlik yapmayı falan demeyin yani. Buradan böyle. Burası ta nereye kadar gidiyor?
Ebesinin nikahına kadar gidiyor.
<laughs> İstanbul'un diğer ucuna kadar gidiyor arkadaşlar kısacası. Aa, kepçe hemen izleyelim arkadaşlar. Milli sporumuz.
Evet.
Başlıyoruz.
Buradan itibaren E5. Normalde bu saatlerde trafik olması lazım. Zaten bu yol asıl trafik yapanlar aha şu radarlar bakın.
Evet.
Yol boyu bundan 8-10 tane var yani.
Hep siz mi bizi çektiniz lan? Bu sefer de ben sizi çekiyorum. <laughs> Hepsini tek tek çekeceğim. Bakın al, yakalandın. 80 lira yazdım, 300 lira yazdım.
80'lere yazdıysan yine iyi yazdın ha.
Biz ucuz yazıyoruz. Onlar gibi acımasızlık yapmıyoruz. Aa, taksi. Önde, hep taksi mi bizi takip edecek? Önde karşı takip et çabuk, taksi takip et. <laughs> Hep istemişimdir bunu, takip et çabuk. Ve arkadaşlar şimdiden bakın daha Esenyurt'a gelmeden köprünün altından yukarı doğru çıkarken trafik başladı. Şurası TikTokçuların bol bol video çektiği yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın şimdi belgesel gibi sunarsak eğer. Bu cins TikToker'lar buralarda şöyle şu kısımlarda arkadaşlar TikTok çekiyorlar.
Yuvalarına başkalarına sokmak istemeyen bu <laughs> TikToker'lar köprünün şu yan tarafında tam olarak şurada farklı boyun kırmalar, efendime söyleyeyim birbirini aldatma şekilleri.
TikTok organizması. Birbirlerini aldatmalar.
Ha.
Arkadaşlar yani şöyle size bir şey söyleyeyim. Gerçekten böyle trafikte sık sık şerit değiştirmeniz gerekiyor.
Evet.
Trafiğe kalmamanız yani mümkün olduğunca hızlı çıkabilmeniz için, ama şöyle bir şey var tabii ki. Ne kadar şerit değiştirirseniz trafiği o kadar arttırmış da oluyorsunuz. Yani bu da bir gerçek. Size bir taktik öğreteyim. Şu anda burada buraya gireceğiz ve sağ tarafı sıkışık. Ne yapıyoruz? Soldan önlerine geçiyoruz yani.
Ya lan az önce uyardım, az önce uyardım, şey bir bak.
<laughs> Ne yapayım o kadar yolu trafik mi bekleyeyim?
Demek ki trafiği yapan insan arkadaşlar buymuş bakın. Şekil A'da gözüktüğü gibi trafiği yapan insan. Ha, ambulans geçiyor. Ambulans geçiyor. Bak bir soru daha geldi, hazır mısın? Trafiktesin böyle, tamam mı? Ambulans geldi arkandan yol istedi. Ne yapman gerekiyor? Buradan bir sosyal mesajını vermeni isterim senin.
Şimdi arkadaşlar öncelikle ambulans çok acil işleri olabilir. Ne bileyim hasta taşıyor olabilir. Belki yeni bir kaza yapmış, her taraf kanlı bir adamı taşıyor olabilir. Yani çok çok ölümcül tehlikeli olan bir hastayı taşıyor olabilir. O yüzden direkt yol vereceğiz. Ama sonunu götüne bir yapıştır.
<laughs>
O çünkü şeritleri açacak ya size.
Doğru.
Arkasından yapıştırıp gideceksin.
<laughs> Trafik mırafik kalmıyor zannı değil mi? Bu arada arkadaşlar bunlar tabii ki de mizah amaçlı. Kesinlikle böyle şeyler yapmayın. Riskli şeyler bunlar.
La yapın lan, onun bir zararı yok yok.
<laughs> Hayır oğlum yapmayın.
Ambulansın götüne yapışacaksın.
Yapmayın.
Sol şeritten yardırıp gideceksin. Yani bu taktik bunlar. Siz bilirsiniz, siz yapmayın.
<laughs>
Ben yaparım. Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Sürekli Sevrat'tır, Todex'tir derken seninle video çekmeyi özlemişim ben. Cidden özlemişim.
Değil mi? Ben de özledim arkadaşlar.
Yani bu hafta bana iyi geldi.
Sizleri özledim ya gerçekten.
Yani şu video gerçekten bana iyi geldi. Ve de ilk kez böyle bir araba sürerken bir vlog halinde bir video çekiyoruz. Bu da bir ilk. O yüzden bugün iyiyim yani.
Evet. Evet arkadaşlar şurada gördüğünüz de şu küçük çaplı İstanbul Köprüsü olarak tahmin edilen, aslında öyle bilinen ama olmayan Esenyurt Köprüsü. Bu arada ayrıldık yoldan. Aşağıki yola indik. Esenyurt'a geldik yani anlayacağınız.
Burası Balık Yolu diye geçiyor arkadaşlar.
Ben şöyle dönüyoruz. Abi, abi bilir abi. Abi, abi bilir. <laughs> Abi bilir abi. Abi bilir abi. Abi bilir abi.
Nasıl param yok ki.
Abi bilir abi lütfen.
<laughs> Nasıl para olsaydı var ya.
Abi bilir abi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar. Sırf şu sahneyi çekeceğim diye durdurdu arabayı, dışarı çıktı ya.
<laughs> Ama hoş oldu bence baksana. Oğlum bu arada camı silemedim, silecek. Abi sileceğini sen olsun abi.
Silecek arabayı daha çalıştırır.
<laughs> Düşün abi camını sileyim mi diyorsun, tamam böyle bir video var ya. O da sil diyor, sonra gelip sileceği böyle bir 1 lira istiyor. <laughs> Aa şunlara bak ne kadar güzeller lan, yavru yavru bak.
Ha? Buzağı, buzağı.
Yavru yavru yalnız buzağlar.
Ya buzağı.
Bir inek taklidi yapsana bir.
<laughs>
No! No! Duymazlar ki beni, tabii çok uzaktalar yani.
Ya duysalar cevap verecekler ya. <laughs> Şuranın içine var ya, şöyle şuralara böyle yatasım geldi şu an var ya, üf ne giderdi. Bir şey, benim galiba bu videoda uykum var. <laughs> Kanka yatmaktan, çimenlere uzanmaktan bahsediyorum. Yol verdim diye avunuyorsun, yol gidenindir unutuyorsun. <laughs> Şuraya bakın ya.
Normalde var ya bak yemin ederim bu yolu bu şekilde görmek çok zordur ya, çok zor. Yani biz video çekiyoruz ya yolu açmışlar.
Aynen.
Var mı böyle?
<laughs> Şansımıza bütün İstanbul ayaklanmış, demiş ki bunlar video çekecek, biz çekilelim yoldan falan demiş. Hepsi karşı taraf bundan böyle U dönüşü yapmışlar, böyle şu yola geçmişler hepsi de. Ama karşı tarafta görün arkadaşlar nasıl trafik var yani.
Dönüşte bizim döndüğümüz zaman bu yolda trafik kalmamış olursa bugün gider sayısal loto oynarım. <laughs> Şansımdan dolayı.
<laughs> Aha.
Aha.
Dı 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 dın. <laughs> Trafiğin asıl kilit noktasına geldik. Nasıl hissediyorsun?
Nasıl hissetmemi bekliyorsun ki yani? Hani bir seçenek var da ben seçmeli miyim?
Ne bileyim. <laughs> Evet.
Dayanamıyorum.
<laughs> Dayanamıyorum.
Neye? Trafiğe.
<laughs> Arkadaşlar şu anda artık yolculuğa geri dönüyoruz.
<laughs>
Çünkü akşam vakti gelmek üzere. Saat 7'de sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. O yüzden geri dönüyoruz ve bakın bilin bakalım yine ne var? Tabii ki de trafik var. Değil mi? Ama ben bir şey fark ettim. Dedim ki bu yolculukta bir şey eksik eksik aklıma gelmiyor. Sonunda aklıma geldi ve eksik olan şeyi buldum. Tabii ki de müziğimiz. Açıyorum hemen buradan. Buradan da açıyorum. Tanıdık geldi mi? Beraber söyleyeceğiz, tamam mı? Acaba bu şarkıyı kim söylüyor? Acaba? Acaba kim söylüyor? <laughs> EA Sports. Tanıcı.
Luka Modric, Eden Hazard, Mesut Özil, Pogba, Salah, Mane, Donnarumma, Lacazette, Costa, Mbappe, Griezmann, Arjen Robben, Messi, Marco Reus, Bale, Juan Mata, Nasri, Ronaldo, Sterling, Casemiro, Morata, Falcao, Harry Kane, Rakitic, Di Maria, Pique, Ramos, Aboubakar, Courtois, Icardi, Suarez, Neymar, Edin Visca, Marcelo, Verratti, Yusuf Kenan, Kingsley Coman, Romagnoli, Firmino, Ansu Fati, Heung-min Son, Matuidi, Rodrigo, Lukaku, Benzema, Thomas Lemar, Lamela, David Luiz, Cenk Tosun, Timo Werner, Muslera.
Eden Hazard, Mesut Özil, Pogba, Salah, Mane, Donnarumma, Lacazette, Costa, Mbappe, Griezmann, Arjen Robben, Messi, Marco Reus, Gareth Bale, Juan Mata, Nasri, Sterling, Casemiro, Morata, Falcao, Harry Kane, Rakitic, Di Maria, Icardi, Nuccia, Marcelo, Verratti. Bu sırada trafiği göstereyim size. Nasıl ama arkadaşlar? Mükemmel değil mi?
Yemin ediyorum felaket trafik var. Ben dedim dönüşte trafiğe kalacağız dedim.
Aşırı trafik var arkadaşlar. Şu an farkındaysanız abim de gerginleşti. Şş, sakin, sakin ol kral.
Ne gergin edeceğim oğlum? Oğlum her taraftan arabalar.
Aa şuradan kendimi görüyorum lan. Daha yeni fark ettim. Bak tam şuradayım. Geliş yolu bayağı trafik olmuş lan. Aşırı bu kadar yoktu biz gelirken bence. GTA'daki gibi düşünsene böyle bundan buna ışınlanıyorsun, ondan buna ışınlanıyorsun böyle. Hayat böyle GTA gibi olsa ne güzel olur değil mi? <laughs> Hayal edin şöyle. Böyle kapıyı açacağım böyle ıı yapacağım.
Hayatın GTA gibi olması için o hayatı yaşayan bir kişinin olması lazım.
Doğru söylüyorsun. Şimdi size çok güzel bir yer göstereceğim arkadaşlar. Bakın hazır mısınız? Şurası. Gördünüz mü? Şuraya şura. Şura. Bu binanın adı karantina binası. Neden? Çünkü kendini karantina altına almış böyle. Kendini böyle yuvarlak içine almış böyle.
Ha yine göstereyim dur. Bakın şurası. Gördünüz mü? Bina yuvarlak için almışlar. Ben diyorum ki ben. Hazır madem trafikteyiz, değil mi? Seyircilerimizden de araba sürmeyi bilmeyenler olabilir. Doğru değil mi? Ehliyeti olmayanlar olabilir. Kursa boşuna para vermesinler. 2 dakika şurada öğretiverdi arkadaşlar, izlerken öğreniversinler. Evet, araba nasıl sürülür? Hemen bize açıklar mısın?
Şimdi öncelikle bu direksiyon.
<laughs> Hadi canım.
Bu vites.
Şu muydu? Direksiyon bu mu, emin misin?
Yalnız burada şu R dediğimiz geri vites gösteriyor ama biz bunu atmıyoruz. Çünkü bizde geri vites yok, gerekirse ileriden dönüyoruz.
Oydo.
Ondan sonra
Bu fren, debriyaj, fren, gaz, gaz, fren, debriyaj bir şeyler vardı orada. Onları sayar mısın bize?
tabii bunların üçü de gaz.
<laughs> Bilmeyenler böyle söylüyor, o yüzden söylüyorum.
<laughs> Bunların üçü de gaz bunların.
Normalde debriyaj, fren, gaz.
Biz hep gazlıyoruz.
<laughs>
Bizde fren yok. Sola girmek isteyenler neden? Sola ayrılıyor ya yol. O yüzden giriyorlar.
He, o zaman girme.
Yani ibnelik yapmak için anca girerim ben. Yani gireceksem.
<laughs>
Bunların önüne geçeyim diye ama ibne olmadığım için girmiyorum. <laughs>
Şurası da arkadaşlar gösteriyorum bakın. Şurası var ya şurası. İstanbul'un ne stadıydı o? Ne stadıydı oranın ismi?
Atatürk Olimpiyat Stadı galiba orası.
Ha, Atatürk Olimpiyat Stadı orası arkadaşlar.
Yanlış bilmiyorsam öyle.
Evet, orası Atatürk Olimpiyat Stadı.
Şu milli maçlarımızın oynandığı. Bu sene Şampiyonlar Ligi finali burada oynanacak.
Doğru, aynen. Şurada gösterdiğim stat var arkadaşlar. Tam şurası.
Ve tahminimi söyleyebilir miyim bu konu madem hazır açılmışken?
Lan gösteremiyorum. Tamam ha.
Finale de Paris'le Real Madrid kalacak. Onu da söyleyeyim.
Evet, buna ben de katılıyorum arkadaşlar. Yani Mbappe bir başka ya. Doğru değil mi? Siz de katılmıyor musunuz bana? Mbappe bir başka yani. Adam futbolda başka bir şeyler yapıyor yani. Böyle sanat yapıyor bildiğiniz. Bildiğiniz sanat yapıyor yani. Doğru değil mi?
Doğru.
Öyle.
Yiğidi öldür, hakkında ye. <laughs>
<laughs> Allah aşkına bak. Şimdi zoom yapıp göstereyim size. Şu binayı görüyor musunuz? Üst katı bina yapmışlar. <laughs> Alt kat komple beton.
Üstü forma, altını sorma.
<laughs> Ben var ya, trilyonlarım olsun yine oradan ev almam yani. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz buraya kadardı. Çünkü akşam vakti oldu. Bayağı şu an kararmadı ama birazdan kararacak. Karşı tarafı görüyorsun. Lafımı kesme. Lafımı kesme, kafanı keserim. <laughs> Bak bunun gibi efendi ol. Karşı tarafta yine trafik var bir dünya arkadaşlar. Görüyorsunuz ama bu taraf açılmaya başladı. Biz de eve doğru yaklaşmaya başladık. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben aşırı eğlendim. Senin de eğlendiğini düşünüyorum.
Ben de aşırı yoruldum.
<laughs> Doğru, yorulmak da ayrı bir yere. Ama gerçekten yorulduğumuza değdi mi? Bence değdi. Ben buna katılıyorum. İnşallah siz de katılıyorsunuzdur. İnşallah eğlenmişsinizdir. Diğer yandaki çıkan videolara tıklayıp diğer videolara gidebilirsiniz. Kanalda abone olmayı unutmayın.